Cuma Hutbesi, Hazreti İsa, Noel ve Miladi Yılbaşı. Muhterem Müslümanlar, kısaca Hazreti İsa'nın doğum ve hayatı. Hazreti İsa, Hazreti Meryem'in oğludur. Rivayete göre Beyt-i Makdis'e, Kudüs'e birkaç mil mesafede bulunan Beyt-i Lahm köyünde Kanuni Evvel'in yani Aralık ayının 24'üne tekabül eden çarşamba gecesi doğmuştur. Bu peygamber hakkında yanlış düşünenlerin ve küfre girenlerin sayısı çoktur. Kim ne derse desin, İslam'a göre Hazreti İsa ancak bir peygamber ve mümtaz bir insandır. Anadan babasız ve harikulade olarak Allah'ın ol emriyle doğmuş olması, kendisinin ilah olmasını gerektirmez. Bu ancak Allahu Teala'nın her şeye kadir ve hakim olduğunun bir delilidir. Nitekim Hristiyanlarca da kabul edildiği veçiyle Hazreti Adem hem babasız hem de anasız yaratılmıştır. Hazreti İsa, kendisinden önce gelen bütün peygamberleri ve hususiyle Musa peygamberi ve ona gelen Tevrat'ı tasdik etmiş ve kendisinden sonra gelecek olan ahir zaman peygamberi Hazreti Muhammed'i de müjdelemiş ve tasdik etmiştir. Hazreti İsa kavmine, Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Yalnız O'na ibadet edin, en doğru yol budur, değil, helal ve haram olan şeyleri de bildirmiştir. Kendisinin ilahlıkla ve ilahi oğullukla hiçbir alakası yoktur. İsa aleyhisselam, kendisine ve validesine yapılan bu çeşit yalan isnatlardan Cenab-ı Hakk'ın manevi huzurunda şiddetle teberri edecek ve bunların ancak sonradan uydurulmuş kuru bir isnat ve iftiradan ibaret bulunduğunu söyleyecektir. Kur'an'ımıza göre Hz. İsa ne çarmıha gerilmiş ne de öldürülmüştür. Tekrar yeryüzüne inecektir. Bu arada bütün peygamberler Müslümandır. Hz. İsa da Müslümandır ve kendisine gerçekten inanan insanlar da Müslümandır. Tebliğ ettikleri din de İslam'dır. Hz. İsa tarafından Hristiyanlık diye bir din tebliğ edilmemiştir. Bu sonradan uydurulmuştur. Aziz müminler, Hristiyanlar, miladi takvimin başlangıcı olan İsa aleyhisselam'ın doğum yılını sıfır olarak kabul ederler, miladi yılı buna göre hesaplarlar. 1 Ocak'ı Hz. İsa'nın sünnet edildiği tarih kabul eden, putperest Roma'nın kralı Sezar tarafından yılbaşı olarak belirlenmiştir. Türkiye'de ise 26 Aralık 1925'te Peygamber Efendimizin hicretini esas alan ve 1341 yıl Müslümanların kullandığı hicri takvim kaldırılıp, yerine Hristiyan aleminin kullandığı miladi takvim kabul edilmiştir. Değerli kardeşlerim, İslam'a ters düşen ve uymayan gayrimüslimlerin takvimi olan miladi takvimi, kalbinde imanı olan bir Müslüman ne evine asabilir ne de kullanılabilir.
Ne bayramları ve yılbaşıları olan 1 Ocak'ı yılbaşı kabul edebilir, ne de kutlayabilir. Ne çocuklarına Noel bayramı hediyesi alabilir, ne çam kesebilir, ne de mum dikebilir. Ne yılbaşı geceleri tertip edebilir, ne de kafayı çekip serseri olabilir. Ne eğlenceler tertip edip insanlığını kaybedebilir, ne de hayalperest olup zar atararak talih deneyebilir. Ne hindiler kesebilir ve ne de tebrikleşebilir. Hutbemizi Allah Resulü'nün uyarı niteliğindeki sözleriyle bitirelim. Bir kimse bir millete benzerse o onlardandır. Ebu Davud. Yine bir kişi diğer bir kişinin ameline, yoluna ve adetine razı olursa o onlardandır. Sizler, sizden öncekilerin yolunu karış karış izleyeceksiniz. Onların batıl inançları, örf ve adetlerini ve yaşayış tarzını alıp kendinize ölçü edineceksiniz. Hatta insanın giremeyeceği küçük bir keler deliğine girecek olsalar, sizler de onları takip edeceksiniz. Bazı sahabeler şöyle dedi: Ya Resulullah, izlerini takip edeceğimiz bu topluluklar Yahudiler ve Hristiyanlar mı? Resulullah şöyle buyurdu: Ya başka kimler? Mişkatül Mesabih et-Taç.